Hocam şimdi bu şeyler var. Mesela e, sizin doktora ve doçentlik teziniz Osmanlı-İngiliz münasebetleri. Bundan biraz bahseder misiniz? Mesela ilk İngilizlerin geldiği zaman yani buradaki ticari faaliyetleri nasıl oldu?
Valla bir kere Osmanlı o kadar kendinden emin ki ticari faaliyetin artması için e, yabancıların memlekete gelmesini tasvip ediyor, istiyor hatta.
Hmm.
O zaman devlet kuvvetli, e, yabancılara bir takım imtiyazlar verilmesinde mahsur görmüyor.
Lütfediyorlar.
Evet, lütuf zaten öyle ahitname e, bir imtiyaz bu. Şey değil. Tek tar- hayır, iki taraflı değil.
İki taraflı değil.
E, çok uzun zaman tek taraflı zaten.
Hmm.
Hep tek taraflı veriliyor lütuf. Evet, geliyor elçi bir şeyler istiyor ama bu kabul edildiği takdirde e, bir şey veriliyor. Lütuf mahiyetinde veriliyor. Asla iki taraflı bir anlaşma değil. Ama o arada mesela İngilizlere verilirken işte Türk tüccarlar da İngiltere'de e, ticaret yapabilecekler gibi bir maddede konuyor. Ben e, doktora tezimde uzun uzun anlatmıştım ve şeylere ayırmıştım, e, konularına göre ayırmıştım.
Hı hı.
Ne gibi ticari imtiyazlar, e, hukuki imtiyazlar vesaire konularına göre de ayırmıştım onları. Ama gitgide e, e, aleyhimize bir hal alıyor bunlar.
Aleyhimize mi oluyor?
E, şeylere, İngilizlere verilen son ahitname bin altı yüz yetmiş beş, Fransızlara da bin altı yüz seksen dört yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra tekrar verilmiyor. Hep bunun devamı oluyor. Ta ki İngilizlere bin sekiz yüz otuz sekizde aynı tarihte yine Fransızlara veriliyor. Onu diğer Avrupa devletleri takip ediyor ki bir birçok yazar bu e, Balta Limanı'nda yapılıyor, Reşit Paşa'nın yalısında. Bu muahedeyi Osmanlı Devleti'nin çöküşünün başlangıcı gibi kabul ediyorlar ama değil tabii. Daha önce başlamış zaten o zafiyet. Yalnız e,
Baltalimanı neye mal oluyor hocam Osmanlı'ya? Yani Balta Limanı.
onu Baltalimanı Muahedesi, evet.
Nedir Baltalimanı?
bin sekiz yüz otuz sekizde İngiltere'ye verilen ticari imtiyaz.
İşte e, yedi vahit denilen inhisar sistemi bir kere tamamıyla kaldırılıyor. Aslında inhisar sistemi, e, evet tekel sistemi şeyden itibaren, e, bin sekiz yüz yirmi sekizden itibaren e, Afyon'a konuyor.
Tekel.
Ondan sonra İpek'te, zeytinyağında filan deneniyor ama onlar başarılı olmuyor ve kısa sürede kaldırılıyor. E, Afyon'daki devam ediyor. Fakat bu Afyon'dakinin devamı yabancıların işine gelmiyor, özellikle İngilizlerin. Çünkü e, Afyon ticaretiyle e, Çin'den e, çay alıyorlar.
Ve hatta e, Afyon Harbi denilen bir harp var Çin'le İngiltere arasında.
Evet.
Bu harp e, devam ederken veyahut işte başlayacağı sırada e, bin sekiz yüz otuz sekiz muahedesi yapılıyor. Fakat hemen akabinde e, harp başlayınca bu defa e, afyon almak istemiyor artık İngilizler. Afyonlar birikiyor. Afyon e, beklediği zaman ağırlığından kaybeden bir madde. Onun için kıymetinden de kaybediyor. Devlet afyon ekicisine hububat ekmesi için tavsiyede bulunuyor. Fakat manasını bilmediği için bir türlü kabullenmek istemiyor ekici. Böyle bir takım sıkıntılar yaşıyor e, devlet. Fakat o sırada Afyon Harbi bitiyor. Ondan sonra da e, rahatlıyorlar. Ama iş onunla bitmiyor.
Şeyi bit- Osmanlı imalat sektörünü bitirmiş midir hocam Baltalimanı?
Valla Baltalimanı bitirmiş değil.
Ham maddeyi çekerek.
Baltalimanı'ndan çok önce zaaf başlamış. Evet, evet.
Yani bin sekiz yüz
Bu
otuz sekiz.
otuz sekiz.
yani Baltalimanı'nı bir e, dönüm noktası olarak e, koymak yedi vahit tarafı, e, yedi vahit inhisar yasakları kalkmış bunun yanında.
Hı hı.
Fakat e, bir ara Namık Paşa isminde bir e, elçimiz var Londra'da. Namık Paşa o sırada bir e, rapor gönderiyor devlete, hariciyeye ve diyor ki bunları muahedede zikretmeyin. Yarın bizim başımıza dert olur bunlar. Eğer Namık Paşa'nın sözü dinlenseydi de bunlar muahedeye konmasaydı o zaman durum farklı olabilirdi. Ama muahedeye konduğu için artık bundan sonra yabancı tüccar daima bu muahedenin şartlarını ileri sürerek her konuda başımızı ağrıtmıştır.
Hı.
Bence e, Baltalimanı Muahedesi'nin en kötü tarafı budur.
Bunun sonuçlarında neler oldu?
İşte dediğim gibi her konuda devlet taviz vermek mecburiyetinde kalıyor.
Mesela nasıl örnek? Hayır, esna, esnaf için
Diyelim ki şey e, iltizam, mesela sülük. Bu devlete ait e, şeylerde, sularda yapılan bir şey ve bunu iltizama veriyor. Diyorlar ki İngilizler, bazı İngiliz tüccarları, e, sülük sülük hastanelerde kullanılıyor
sülük mü dedi? Evet.
Sülük.
kalanmak için filan.
Evet. Bu bizde yani topla
İnhisar diye bir şey yok. Yedi vahit kalkmıştır. Onun için bu iltizama biz de gireceğiz. Giriyorlar.
Şimdi hocam affedersiniz hiçbir şey anlamadım ben.
Fakat
O kadar ilmi oldu ki. Sülük ne oluyor?
E, hastanelerde filan kan almak için
Evet.
Kim
Bu
kullanılıyor. Bunun
yetiş?
sülükleri İngiliz'den mi istiyor?
için iltizamını istiyorlar.
Vergi toplamasını.
Vergisini.
Hayır, hayır. Bunları toplayıp satma hakkını.
Sülüklerin.
Evet, sülüklerin. Bu bir misal. Başka şeyler de var da şu anda aklıma gelen sülük.
Yani sülüğümüz de kıymetli, evet.
Evet.
Sülüğü e, alıyorlar, kendileri mi satıyorlar?
Evet.
Nereye satıyorlar?
İngiltere'ye götürüyorlar veya bir başka hmm. memlekete satıyorlar.
Evet.
Ama sonra e, pek karlı bulmuyorlar. Bu defa devretmeye çalışıyorlar.
Sülükler.
<laughs> Elde kal.
İltizamı alın diyorlar.
Sülükler elde kaldı.
Yani böyle e, devletin başını çok ağrıtıyorlar. Mesela tuz.
Hmm.
Tuz yine işletilmesi devlete ait bir şeydir.
Çok önemli.
Ve tuzun e, işletildiği bölgelerde belli örüler, örü denilen bölgeleri vardır. O bölgelerde ancak satılabilir tuz. Bir başka bölgeye gidemez. Ancak o bölgede bulunmadığı zaman özel müsaadeyle çıkabilir. Ve yabancılar tuzu alamazlar. Orada da problem çıkıyor.
Hı.
Sonra yabancılar vaktiyle safra ile boş gemi gelirken safra koyuyorlar ve safrayı atıyorlar. E, kayba uğruyorlar tabii. Sonra safra yerine tuz getirmeyi tercih ediyorlar. Tuzu satıyorlar. Oradan da bir kazanç elde ediyorlar. E, devlet buna mani olmaya çalışıyor ama olamıyor. Yani otuz sekiz muahedesinin en kötü tarafları bunlar bence.
Evet.
Hocam
Yani yedi vahid zaten böyle öteden beri tatbik edilmiş bir usul değil.
Yedi vahit dediğin tekel.
Tekel usulü, evet.
Tekel usul, yedi vahit.
Yedi vahid.
Bilmiyordum.
Yed el, tek.
Ha, yet el tabii ya.
yeter.
Tam tekelin, şey, tekel tam Türkçesi.